Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün hafta sonu olduğu için birazcık sessizlik var. Evet. Arkadaşlar sabah yağmur yağmış, babam söyledi. Ben tabii uykudayken. Bakar mısınız, toprak şöyle ıslanmış zaten. Bir de dünden beri çok fazla sis vardı arkadaşlar, yani hala var, bakar mısınız? Evet. Hala şöyle sis var arkadaşlar. Dünden beri böyle. Az önce Rıfkı <laughs> kargaları kovalıyordu arkadaşlar. Kargaların yuvası şuradaymış, babam söyledi. Rıfkı da ağaca çıkmıştı. Rıfkı'yı kovaladı karga. <laughs> Sonra kaçtı gitti. Başka bir ağaca çıktı. Şimdi buralarda dolaşıyor Rıfkı. Sabah diğer kedim benimle <laughs> birlikte çıktı arkadaşlar. Sabah yavruları da dışarı atmıştım. Biraz hava aldılar. Onlar da. Evet, görüyor musunuz? Kargalar yine geldi arkadaşlar. Şurada yuvaları varmış. Ihlamur ağacı var burada. Onun tepesine yuva yapmışlar arkadaşlar. Bobidik. Gel kızım. Arkadaşlar kediler buraları çok seviyor. Böyle ağaçlara çıkmayı, işte kelebek sinek yakalamayı çok seviyorlar. Şöyle bakar mısınız arkadaşlar, bugün gerçekten çok fazla sis var ya. Zaten deniz neredeyse görünmüyor. Göstereyim şimdi sizlere. Şöyle. Bakar mısınız? Çok fazla sis var. Şurada da köpekler avlıyor arkadaşlar. Şu aşağıda da denizden itibaren de oradan da martı <laughs> sesleri geliyor. Görüyor musunuz? Şurada bir tane köpek bağırıyor. Evet. Ama yavaş yavaş böyle sanki hava değişmeye başladı arkadaşlar. Hani böyle bir bahar moduna girmeye başladı sanki yavaştan. Zaten ağaçlar da çiçeklendi falan. Yavruları da birazcık dışarı çıkarmıştım arkadaşlar. Onlar da hava alsınlar dedim. Evet, eve doğru gidiyoruz bakalım. <laughs> Bobidik de acıkmış. Değil mi kızım? Acıktın mı? Evet arkadaşlar, görüyor musunuz erik ağaçlarını? Çok güzel çiçeklendi ya. Bakın.
Böyle Japonya'da ağaçlar oluyor ya, sakura ağaçlarıydı sanırım. <laughs> Onlara benziyor. Gerçi onlar pembeydi galiba, böyle açık tonluydu ama onlara benzetiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Zaten böyle dokunduğunuz anda dökülmeye başlıyorlar. Bakın. Arkadaşlar ben şimdi kendime bir kahve yaptım. Dün yapmış olduğum kadayıftan vardı. Ondan da birazcık aldım arkadaşlar. Az önce yağmur yağmaya başladı. Zaten dünden beri çok aşırı derecede sis vardı arkadaşlar. Bu sisle birlikte zaten demiştim sabah saatlerinde de yağmur yağmıştı. Daha sonra daha şiddetli <laughs> yağmur başladı arkadaşlar. Şu an dışarıda yağmur yağıyor. Tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi birazcık mola vermiştim. <laughs> Aslında bugün biraz da böyle temizlik yaparak ev işleriyle falan geçirdim bugün aslında arkadaşlar. Şimdi birazdan da zaten yemekleri yapmaya başlayacağım. Akşam oluyor zaten yavaş yavaş. Arkadaşlar dünden beri telefonumun kablosunda bir sıkıntı vardı. Aslında telefonum hakkında ben size daha önce de şey demiştim. Hani telefonum durup dururken kapanıyor diye söylemiştim zaten. Bir de dün telefonun kablosu bozuldu arkadaşlar. Şimdi babama dedim ki A101'den gelirken bir tane kablo al. İnşallah bulabilirse alacak. Çünkü dünden beri kardeşiminkini kullanıyorum. İnşallah bulabilir. Saattir falan arkadaşlar böyle şakır şakır yağmur yağıyordu. Şimdi böyle hava açtı. Gördüğünüz gibi yağmur falan yok. Ama 2 saattir falan aşırı derecede yağmur yağdı arkadaşlar. Şöyle göstereyim, zaten her yer ıslak. Bakın. Her yer böyle ıslak arkadaşlar. Ben şimdi dediğim gibi birazdan yemekleri hazırlamaya başlayacağım arkadaşlar. Daha sonra da sizlere okumakta olduğum bir kitap var. Onu göstereceğim. Ona yeni başlamıştım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Deniz. Şöyle denizi gösterdiğim tarafta size sabah saatlerinde çok fazla sis vardı ama şu an gördüğünüz gibi sis falan yok. Birazcık geçmiş durumda yağmurdan sonra o sis kayboldu zaten arkadaşlar. Şu an deniz gözüküyor. Arkadaşlar ben şimdi yemekleri tam pişirmişken babam geldi. Az önce bir şeyler almıştı. Onları göstereyim dedim sizlere.
Birkaç bir şey almış arkadaşlar. Bir de benim kablomu almış, bulmuş yani. Şöyle bir tane Ramazan pidesi almış arkadaşlar gelirken. Şarj kablomu da almış arkadaşlar. Bulabilmiş A101'de. Bir tane şöyle fasulye almış arkadaşlar. İki tane de muzlu keklerden almış. Pop keklerden. Ben dün bilerek almamıştım kek. Bu sefer de babam almış arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ben yani uzun süre bunlardan almayı planlamıyorum ama babam böyle arada alıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. Şöyle bir tane Pepsi almış arkadaşlar içecek olarak. Bu arada pilavım da pişti arkadaşlar. Onu da göstereyim şimdi sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi soğumaya bıraktım pilavı. Diğer yemekte <laughs> sobanın üstündeydi arkadaşlar. Burada pişirdim biraz ama daha sonra sobanın üzerine koydum. Orada daha çabuk piştiği için gördüğünüz gibi pilavım da pişti. Bu şekilde. Bir de şöyle ufak bir salata yaptım arkadaşlar. Kıvırcık domates ve havuçla birlikte çok az bir salata yaptım. Arkadaşlar yemekleri hallettiğime göre şimdi sizlere okumakta olduğum kitaptan bahsedebilirim. Bu kitaba başladım arkadaşlar 2-3 gün önce. Polonyalı Boksör diye bir kitap. Kitabın konusu şu şekilde arkadaşlar. Bir tane öğretmen var ve bu öğretmenin işte yaşadıkları buradaki insanlarla, mesela okulda falan, okulunda öğrencilerle olan iletişimlerini vesaire okuyorsunuz. İlk başlarda yani o şekilde başlıyor arkadaşlar. Şu an ben 23. sayfasındayım arkadaşlar. Çok az okudum. Yani dün zaten biliyorsunuz dışarıdaydık, işte babamla birlikte alışveriş vesaire yapmıştık. O yüzden dün hiç okuyamadım arkadaşlar. Ondan önceki gün birazcık okumuştum. Dediğim gibi 2 gün önce başlamıştım. Gördüğünüz gibi ince bir kitap arkadaşlar. Hatta şöyle ben sayfa sayısını da yazmıştım 168 sayfa diye, 23 sayfa kadar okumuşum. Bu akşam da biraz okumayı planlıyorum arkadaşlar. Bakalım yine bir 20-40 sayfa, 30 sayfa falan ne kadar okuyabilirsem yani. Bu arada başka kitaplarım da vardı yarım. Onları da Mart ayı çıkmadan bitirmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah Mart sonunda da Nisan ayında da başka kitaplar seçmek istiyorum. İnşallah onları da sizlerle paylaşırım zaten. Dediğim gibi yarım kitaplarım var arkadaşlar. Onları da bitirdikten sonra okuduğum kitaplarla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. İnşallah zaman olursa sizlerle paylaşırım onu da. Kitap bu şekilde arkadaşlar. Kısacık bir kitap, bakalım nasıl ilerleyecek. Zaten okuduktan sonra dediğim gibi detaylı yorumlarımı sizlerle paylaşıyorum. İlk kez 2008'de yayımlanmış ve bir düzine dile çevrilmiş diyor Polonyalı boksör. Çağdaş Latin Amerika Edebiyatı'nın en önemli kitapları arasında gösteriliyormuş.
Arkadaşlar ben daha böyle basit bir kitap okuyacağımı düşünmüştüm. Yani böyle çerezlik bir kitap okuyacağımı düşünmüştüm ama hiç öyle değil. Kadarıyla söyleyeyim sizlere. Yani içeriği bayağı zengin bir kitap. Yani hem öğretici tarafları da var, düşündürücü tarafları da var arkadaşlar. Birkaç yerinde zaten alıntıladım. Zaten arkadaşlar bayağı derin konulara giriyor yani böyle işte Çehov'dan bahsediyor. Başka işte yazarlardan falan bahsediyor. Edebiyata giriş yapıyor yani. İlk başta zaten anlattığı yerlerde öyküden bahsediyor. Yani öykü nasıl olmalı, işte öykü nedir falan vesaire. Böyle tam anlamıyla hani kitapları seven, işte okumayı seven insanların beğenebileceğini düşündüğüm bir kitap arkadaşlar. Bakalım ben de okumaya devam edeceğim. Nasıl ilerleyecek? Dediğim gibi zaten bittikten sonra detaylı yorumlarımı sizlerle paylaşırım. Başka kitaplar da okuyorum dediğim gibi. Eğer onları da bitirirsem ay sonunda böyle <laughs> genel bir video çekeceğim arkadaşlar sizler için. Siz hangi kitapları okuyorsunuz? Bunları yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar kitaplığımda olan ve henüz okumadığım bazı kitaplar vardı. Onları sizlerle paylaşmak istedim bu videoda. Şöyle göstereyim hepsini sizlere arkadaşlar. Tirza var. Bana hediye gelmişti o. Ve uzun zamandır da okumayı bekliyordu kitaplığımda. Yakın zamanda okumayı düşündüğüm kitaplar bunlar. Şenliği var arkadaşlar. Ruhlar Evi var. Yine çok merak ettiğim iki kitap bunlar da. Birazcık kalın oldukları için aslında gözümü korkutuyorlardı ama kitaplığımda fazla böyle okunmamış kitap yok. Bunlar var. Bir de birkaç kitap daha var arkadaşlar. O yüzden genel olarak bunları okumaya çalışacağım yani. Handan var arkadaşlar. Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar kitabı var. Bu arada Halide Edip Adıvar'dan hiçbir kitap okumamışım daha önce arkadaşlar. İlk okuyacağım kitap olacak. Türk yazarları da böyle yakın zamanda hiç okumuyorum aslında. Hep böyle yabancı yazarları okuyordum ben. O yüzden okuma listeme ekleyeceğim yakın zamanda. Oğuz Atay'dan da daha önce hiçbir kitap okumamıştım arkadaşlar. Tehlikeli Oyunlar kitabıyla başlamayı planlıyorum. Bu arada bende Tutunamayanlar kitabı da var. Yazarın ikisini de henüz okumadım. Tehlikeli Oyunlar kitabıyla başlamayı planlıyorum. Siz daha önce Oğuz Atay'dan hiçbir kitap okudunuz mu? Yorumlarda lütfen benimle paylaşın. Diğer kitabım da Balzac'ın Grandet kitabını söyleyemedim arkadaşlar. Bu da yine klasiklerden bir tanesi. Ben daha önce Balzac'tan Vadideki Zambak isimli kitabı okumuştum ama seneler önce okumuştum. Yani böyle lise yıllarında okumuştum arkadaşlar. O yüzden Balzac'tan da okuyacağım. İkinci kitap olacak.
Bir diğer kitap da arkadaşlar Çiftlik. Bu da yine yakın zamanda aldığım ve kitaplığıma eklediğim, henüz okuyamadığım kitaplardan bir tanesiydi. Onu da çok merak ediyorum. Onu da o yüzden listemde. Bakalım inşallah okuyacağım onu da. Diğer kitap Sessizliğe Hayranlık arkadaşlar. Abdulrazak Gurnah'ın kitabı. Bu biliyorsunuz ödül almıştı. Bende bir kitabı daha var arkadaşlar. Kumdan Yürek diye. Onu da henüz okumadım. Onu da okumayı planlıyorum ama öncelikle Sessizliğe Hayranlık kitabını okuyacağım. Daha önce bu kitabı okumaya başladım arkadaşlar ama maalesef devam ettirmemiştim. Yanlış bir zamanda başladığımı düşünüyorum kitaba. O yüzden tekrar okuyacağım. Magda Szabo'nun Yavru Ceylan kitabı var arkadaşlar. İzan'ın şarkısını bitirdikten sonra bu kitabı okumayı planlıyorum. Ben yazardan daha önce iki kitap daha okumuştum. Katalin Sokağı ve Kapı kitaplarını okumuştum. Sizlere de tavsiye ederim. Zaten böyle her videomda neredeyse bahsettiğim ve sevdiğim bir yazar Magda Szabo. O yüzden bu kitabını da beğeneceğimi düşünüyorum. Ve son olarak bana hediye gelen kitaplar var arkadaşlar. Onları da yine böyle her ay listeme ekleyip okumayı planlıyorum. Dimitris Sotakis'in Romanyalı Yiyen Yamyam kitabı var. Yine aynı yazardan bir süpermarketin hikayesi kitabı var arkadaşlar. Bir de Canavarın Çağrısı kitapları var. Bu kitapları da yine böyle aylara yayarak dediğim gibi okumayı planlıyorum. Önceliğim bu kitaplar olacak arkadaşlar. Yakın zamanda kitap alışverişi yapar mıyım bilmiyorum ama eğer yaparsam sizlerle tabii ki de paylaşırım. Yine bu kitapları okuduktan sonra da yorumlarımı sizlerle paylaşırım arkadaşlar. İşlerinde okuduklarınız ya da merak ettikleriniz varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın bunları. Arkadaşlar videonun kapanışını burada yapalım sizlerle birlikte. Buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.